Dostlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına daha. Pazar günü bülteniyle karşınızdayım. Dolu dolu bir bülten var. En güzel, en keyifli maçları seçmeye çalıştım. Güzel bir gün olur diye düşünüyorum. Maçların tamamı da böyle tam kuponluk, hatta ana kuponlara bile girebilecek maçlar. Cuma günü çok güzel bir gün geçmedi. Cuma günü tüm dünya ile birlikte biz de nasibimizi aldık ve maalesef sadece bir tane kuponumuz geldi. Canlıdan da almaya çalıştık. Olmadı canlıdan da. Cuma günü kara bir gün oldu. Fakat WhatsApp grubumuzda paylaşmış olduğum 5000 misli kuponumuz geldi. Şu anda WhatsApp grubumuz artıda arkadaşlar. Ücretli Telegram grubumuz var. Öncelikle ücretsizden bahsedeyim. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubunda hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Oraya da ara ara maç atmaya çalışıyorum. Onun da linkini yorumların altına bırakacağım arkadaşlar. Ücretli Telegram grubumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Ücretimiz oldukça düşük. Piyasadaki diğer yayıncı arkadaşların hemen hemen 1/4 rakamlarında. Bunun sebebi de benim <clears throat> kendi işimin olması, ekstradan kendi işimin olması ve kullanmış olduğum uygulamalara destek olabilmek adına böyle bir rakam söyledim arkadaşlar. Çok çok düşük. Kimsenin bütçesini zorlamayacak, kimseyi de fakir etmeyecek, ne de beni de zengin etmeyecek bir rakam. Oldukça komik. Bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videom var. Oraya tıklayarak, izleyerek tam detayları öğrenebilir. Ya da bana Telegram'dan ya da Instagram'dan özelden yazarak detaylı bilgi alabilirler. WhatsApp grubumuza da kasası sağlam ve yurt dışından oynayanlar daha çok tercihimizdir. Fazla kişi almayacağız çünkü zaten yeteri kadar kalabalıklaştık. Fazla kişi almamaya çalışacağım. Yani en fazla 15 kişiden daha da fazlasını çıkmamaya çalışacağım. Orası biraz daha yoğun, biraz daha aktif olacak tabii ki. Birebir olduğu için. Gelin deneyin derim arkadaşlar. Ama öncelikle ücretsize gelin ki orada cuma günleri oradayız. Ara ara da bir tane hatta bugün bir VIP grupta paylaşacağım. Paylaştım. Ana kuponu da orada paylaştım. Erken gelip görürseniz belki yanıltmaz, güzel bir kazanç sağlarız diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, pazar gününden ilk maçımıza geçelim.
İlk maçımız saat 16'da Norveç 1. Lig nihayet devre arası bitti ve benim Asena'm başlıyor. Saat 16'da KFUM Oslo'yla. Zorlu bir mücadele. Oranların aksine, yani ev sahibi önde görmüş iddaa risk yönetimi ama ben oranların aksine Asena'ya güveniyorum. Asena burada gol bulur arkadaşlar. Asena kiminle oynarsa oynasın. Tamam, şu anda evet düşme hattının hemen üzerinde, hatta düşme hattı grubunda. Ama <clears throat> toparlanacaktır ileriki dönemlerde. Vites yükseltecektir. KFUM Oslo da şu anda 5. sırada. Ama Asena burada ben KFUM Oslo'ya karşı gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabii ki gücü yeter mi? KFUM Oslo bence burada Asena'ya 2 tane çok rahat atacaktır diyorum. Ve bu maçın da karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. Buradaki benim ana bahsim ev sahibinin 2 tane gol atarı olacak 1.26 orandan. Karşılıklı gol 1.35, 2.5 üst 1.23. Ben burada Asena'nın da mutlaka ve mutlaka gol bulabileceğini düşünüyorum. İkisini birleştirdiğimiz zaman karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.50 orandan her türlü kuponlara girebilir diye düşünüyorum. Hatta Asena'dan ben 2 tane gol bekliyorum arkadaşlar. Birazcık da böyle abartalım. Maçın da böyle 2-2, 3-2 tarafından da KFUM Oslo tarafından kazanılması olağan sonuçtur. Ama ben 2-2 skor bekliyorum. Bir diğer maçım saat 17'de Norveç 2. Lig'den Ullkisa Tromsdalen. Arkadaşlar <coughs> bu ligde bir tane takım direkt çıkıyor. İkinci takım da playoff oynayarak yükseliyor. Dolayısıyla şu anda ikinci Tromsdalen, üçüncü Ullkisa birbirleriyle, tam rakipleriyle karşılaşacaklar. Ben burada Tromsdalen'i bir adım önde görüyorum. Hatta birazcık da abartacağız bunu. Bunu daha sonra ilerleyen zamanda söyleyeceğim. Bir kere her iki takımın birbirine gol atması oldukça ideal bir sonuç olacaktır. Karşılıklı gol 1.27 orandan değerlendirilebilir. Maçın aynı zamanda da 1-1'de kalmayıp 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.28. Her zaman dediğim gibi karşılıklı gol ya da 2.5 üstü tek başına almayalım. Böyle takımlarda ikisini birleştirirsek 1.44'te oran yapar. Her türlü ana kupona da girer diye düşünüyorum. Hatta biraz daha abartalım. Maçın 3.5 üstüne bile taşınmasını bekliyorum.
İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Söyledim herhalde. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar ben burada Tromsdalen'i bir adım önde görüyorum. Kazanırsa da şaşırmam. Hatta birazcık çılgınlık yapalım. Direkt kazanırı doğru not aldıysam 2.35. Bunu biraz arttıralım. Biz nasıl olsa gollü bir mücadele bekliyoruz ya. Tromsdalen'e 2 ve 2.5 üstü alırsak 3.21 gibi bir oran yapar arkadaşlar. Tabii ki riskli mi? Riskli. Sisteme atılabilir tabii ki. Evet. Bir diğer maçımızda saat 17.30'da Grasshopper Basel maçı. Çok söylemeye bir şey gerek yok arkadaşlar. Tipik bir karşılıklı gol var maçı. Karşılıklı gol 1.30 benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ben burada Basel'i bir tık önde görüyorum. Basel bu sene biraz zorlanıyor. Geçtiğimiz sezonlardaki gibi değil. Defansı fazla ileride karşılıyor. Grasshopper'da arka tarafa atılan gol toplarla gol bulmaya yollarında çok iyi, becerikli bir takım. Basel'in de defansı da geri dönmek zorlanıyor bu sene. Ama ben bu durumda da Basel'in bu maçı kazanmasını bekliyorum. 2.04 orandan da neden olmasın denenebilir. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Siz de benim gibi düşünüyorsanız, Basel burada iki tane atarak kazanır diye düşünüyorsanız karşılıklı golü tek başına almayın. KG ve 2.5 üstü birleştirirseniz 1.44 gibi bir oran elde edilir. Bu da her türlü kuponlara girer. Hiç olmazsa oran aldığımıza değsin %50 daha fazla. Biraz abartalım mı derseniz abartalım arkadaşlar. Ben burada Basel'in kazanmasını beklediğimden dolayı düz kazanır 2.04'ten değerlendirilebilir. Sisteme ya da tekli olarak 2 ve 1.5 üst 2.31, 2 ve 2.5 üst 2.74. Nasıl olsa sisteme atacağız. Bence 2 ve 2.5 üst 2.74'ten denenebilir. Bir diğer maçım saat 18'de HamKam Brann. Şimdi arkadaşlar bu iki takımı da ben bir alt ligden beri uzun zamandır takip ediyorum. HamKam bu lige çıktıktan sonra biraz bocaladı. Şu anda kapanarak oynamaya çalışıyordu ki baktı olmuyor. Tekrardan geri düşecek. Teknik heyet tekrardan açık futbola dönmeye başladı. Ki son iki maçına bakarsanız oldukça gollü maçlar çıkartmışlar. Brann da Aynı şekilde devam etti. Brann hatta bu lige yükseldikten sonra vites arttırdı ve oldukça gollü maçlar çıkartıyor. Fakat son şu 2-3 haftadır Brann biraz zorlanmaya başladı. Ben burada iddia risk yönetimi Brann'ı 1.60 oran açılmış. Ben burada Brann'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Ben HamKam'ı biraz daha önde görüyorum. HamKam artık vites yükseltmek zorunda. Alt sıralardan kurtulabilmek için. Bence Brann buna da çok iyi bir müsait bir takım. HamKam kendi evinde bence Brann'ı yener. Yenemese bile en azından yenilmez. Yenilmezin yine bile 1.65 gibi bir oran açılmış. Gene burada tabii ki ben gollü bir mücadele bekliyorum. Ana bahsim 2.5 üstü olacaktı 1.33'ten. İki takım da birbirine gol atar mı? Bence atar. Karşılıklı gol 1.35. Biz gene gelin bunları birleştirelim. Karşılıklı gol var 2.5 üstü. Birleştirirsek 1.50 gibi bir oran yapar. Oran aldığımıza değsin diye söylüyorum. En azından %50 daha fazlasını alacağız. Hatta ben bu maçın 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. 1.96 oranı var. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maçın olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse harika bir seçenek olur diye düşünüyorum. Evet, birazcık da abartalım. Madem bugün sistemden gidiyoruz. Birazcık da abartalım arkadaşlar. Ben burada HamKam'ın yeneceğini düşünüyorum. 1 ve 2.5 üst 4.85, 1 ve 3.5 üst 8.89. Zaten HamKam'ın kazanına da 3.35 oran verilmiş. Tek başına bile değerlendirilebilir. Ama ben abartıyorum. 1 ve 2.5 üst 4.85 oran yapar. Bir diğer maçımız Viking Bodo. Arkadaşlar günün en keyifli, en zevkli maçlarından bir tanesi. Hemen ben şurada hesap makinemi açayım da şimdi size birazdan bir kupon önerisinde bulunacağım ama sistemde. Evet, Viking. Arkadaşlar önce bir durduralım. Şöyle bir beğeni tuşuna basalım ki unutuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onun için Bodo maçına geçmeden önce şöyle bir beğeni tuşuna basalım. Evet, Viking Bodo maçı. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi Viking yeryüzünde hangi takımla oynasın, City ile bile, Bayern Münih ile bile oynasa Viking gol atar arkadaşlar. En azından ben Viking'in golüne girerim. Bence atar. Bugün Bodo'da zaten Bodo'da her takımdan gol yemeye müsait bir takım. Hele hele Viking kendi evinde Bodo'ya gol atacaktır. Bu maç karşılıklı gol bence kaçınılmaz olur. Ama oran çok düşük kalmış, 1.21. 2.5 üstü de 1.21 verilmiş. Biz gelin bunları birleştirelim. En azından %50 daha fazlasını alalım. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst.
<coughs> 1.30. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst. İlk yarısından da 1.5 üstü gol bekliyorum. 1.80 tek tercihtir. Tekli sisteme de atılabilir. Tekli de alınabilir. Hem ev tarafından hem de deplasman tarafından en az ikişer gol beklediğim bir maç olacaktır. Günün en keyifli, en güzel maçıdır. Hadi o zaman şöyle soralım. Günün skor sorusu bu olsun. Viking Bodo Glimt maçının skorunu bilen herkesi ücretli Telegram grubunda ay sonuna kadar misafir edeceğim arkadaşlar. Yorumların altına bekliyorum. Tekrar edeyim. Viking Bodo Glimt maçının skorunu bilen herkesi bir ay ücretli Telegram grubunda ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Bir tane de indeks maçım var. İndeks dediğime bakmayın tabii ki. Ben de inceledim, baktım. Zaten bildiğimiz takım. Saat 20.30'da Almanya 3. Lig olması lazım. AV Ingolstadt. Bu maçın arkadaşlar karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. İndeksi de zaten böyle çıkıyor. 1.62'de oranı var. Tabii siz isterseniz karşılıklı gol alın ya da direkt 2.5 üst alın. Ben ama bir deneme yapacağım. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstte bir 3. 4. alternatif kuponda da deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim kupon önerisi tavsiyemize. Önce ne diyelim? Bodo Glimt maçına 2 ve 2.5 üst diyelim. 2.59. HamKam maçına ben HamKam'ın yeneceğini ve 2.5 üstünde yeneceğini düşünüyorum. 4.85. Basel'in de 2 ve 2.5 üstünde yeneceğini düşünüyorum. 2.74. Tromsø'nun da 2 ve 2.5 üstünde yeneceğini düşünüyorum. 3.21. Tam tamına arkadaşlar 110.5 oran çıktı. 110 oran. 1, 2, 3, 4. Bunların tamamı MBS 2. Sistem 2-3 yaparsanız iki tanesi gelirse kat be kat para kazanırız diye düşünüyorum. 110 oranlı bir kuponumuz. Bu da bizim YouTube ama sistem arkadaşlar. Sakın ola sakın dördünü de <laughs> tek kuponda sistemsiz oynamayın. Sistem yapın arkadaşlar. Hatta biraz daha abartabilirsiniz. HamKam maçına 1 ve 3.5 üst yapabilirsiniz. Bodo Glimt maçına 2 ve 3.5 üst yapabilirsiniz. Çok abartırız tabii ki. <laughs> Evet, neyse arkadaşlar. Tam tamına 110.5 oranlı kuponumuz sistem 2-3.
Evet, maçlarımız bu kadar. Telegram grubumuzu tekrar hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Ücretsiz Telegram grubu. Ücretli grup içinde bilgi almak isteyenler yorumların altına sabitleyeceğim. Telegram'dan ya da Instagram'dan bana tekli ulaşabilirler. Özelden ya da tanıtım videomuz var. Onu izlerseniz orada daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni abone olarak izleyin, çok zor değil. Abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Ona da tıklarsanız bildirimleri açarsınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Hepinizin eline yüreğine sağlık şimdiden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.